Merhaba, elektrik mühendisleri ve elektrik elektronik mühendislerini kapsamak üzere iş ilanlarında en çok aranan bilgisayar bilgisi ve program isimlerini en detaylı şekilde vermeye çalışacağız. Bakalım. Evet, bununla ilgili tabii birçok altyapı ve bilgisayar programı var. Bunları adım adım görmeye çalışacağız. İş ilanlarında işte şöyle bir bakalım genel olarak ne aranıyor? İş ilanlarında X X programları konusunda işte ilgili, temel bilgi sahibi, bilgi sahibi, iyi derecede bilgiye sahip olan, bilgisi olan, bilgili, hatta bazen de en az birini bilen, üç dört tane program yazıyor ismini, en az birisini bilen veya kullanmış olan, kullanan, bazen hakim olan diye de geçer. Tecrübeli, deneyim sahibi, deneyimli şeklinde birçok iş ilanlarında bu kelimeleri görmekteyiz. Diğer taraftan şu şekilde de çıkabiliyor. X X X programlarını kullanabilen, aktif olarak bilen, aktif olarak kullanan, iyi derecede bilen, iyi derecede kullanan, kullanabilen, etkin olarak kullanabilen, kullanmaya yatkın şeklinde de yapıları görmekteyiz. Diğer taraftan bazen de şöyle çıkabiliyor iş ilanlarında. X X programı veya programları ile proje yapmış, gerçekleştirmiş veya işte V proje grubunda bulunmuş şeklinde başlıkları görmekteyiz. Peki bu programlar nelerdir? Evet, başlıyoruz. Birazdan ona başlayacağız. Bununla ilgili şu ufak bir giriş yapalım. Ee, bir de şu var. Evet, başlığımız elektrik mühendisliği veya elektrik elektronik mühendisliği. İş ilanlarında evet bazen and dediğimiz şu işareti görebiliyoruz veya buraya V koyuyorlar. Elektrik ve elektronik mühendisi. Bazen tire konuyor, bazen slash konuyor. Evet, bu konuda da tam bir uzlaşı veya konsensus yok diyebiliriz. Bunun yanında tabii kardeş adını verdiğimiz benzer üniversitelerde bulunan diyelim ona mühendislik bölümleri şöyle: elektronik mühendisliği, enerji sistemleri mühendisliği, daha çok yenilenebilir enerji ağırlıklı çalışmaktalar. Kontrol otomasyon iki üniversitemizde var. Mekatronik yine birçok üniversitede var. Hatta şöyle bakarsak elektrik mühendisliği altı üniversitede, elektrik elektronik mühendisliği yüzün üzerinde üniversitede var. Elektronik mühendisliği on civarı üniversitede, enerji sistemleri yirmi ve yirminin üzerinde üniversitede var. Kontrol otomasyon iki üniversitede var. Mekatronik yine yirmi ve daha fazla üniversitede bulunmakta. Bazen iş ilanında hani elektrik, işte virgül, kontrol, virgül, mekatronik mühendisi şeklinde görmekteyiz. O yüzden bunları benzer olduğu için almak zorunda kaldım. Tabi bazen şu da çıkabiliyor iş ilanlarında. Yani bu adları saymıyor da Ar-Ge mühendisi.
test mühendisi, saha mühendisi, satın mühendisi, satış mühendisi, kalibrasyon mühendisi, kalite mühendisi gibi, hatta hatta üretim mühendisi, proje mühendisi, bakım mühendisi, planlama mühendisi, şantiye mühendisi, sistem mühendisi gibi bla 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 veya ve benzeri isimleri görmekteyiz. İş ilanının başlığı bu ama altında ise işte diyor ki e, şu şu bölümden mezun olan, işte yukarıda saymış olduğumuz altı mühendislik bölümünü ne yapıyor? E, isimlerini sayabiliyor. Ona göre de düşünmek lazım. Peki, şimdi öncelikle bilgisayar programlama e, dillerine bakalım. Bunlar e, genelde iş ilanlarında, web adresi vermiyorum orada. En meşhur üç dört tane iş ilanı sitesi var ülkemizde, Türkiye'de. Bunlarda çıkan e, başlıkları buraya derledik. C, C e, number, işte C plus plus, Visual C plus plus, Assembly yine makine dili diye geçer. Bilhassa gömülü sistemler üzerinde çok etkin çalışır. Java ve Python'ı, bunu kimi Python okuyor, kimi Python okuyor. Neyse, yani bu dilleri en çok aranan diller olarak görmekteyiz. Bizim yukarıda sayfa adını verdiğimiz, saydığımız iki mühendislik kapsamında. Diğer taraftan e, Microsoft Office adını verdiğimiz veya kısa adıyla M S, M harfi ve şuradaki M harfi ve S harfini alıyoruz. Ve M S veya Microsoft Office programları geçiyor. E, çok aranır. Aslında bir mühendisin İngilizce bilmek gibi bu M S Office programlarını bilmesi artık zorunlu hale geldi gibi düşünmek lazım. İşte en meşhurları Word, Excel, PowerPoint, Word yazı programı, Excel hesaplama programı, PowerPoint sunu programı, Outlook, e-posta yani e-mail dediğimiz program. Teams'te son zamanlarda malum olduğu üzere online, mesela pandemi nedeniyle çok yaygınlaştı. Online toplantılar, online görüşmeler, online hatta değil mi proje kontrolü bile yapılabiliyor. O bakımdan da bu tür yerlerde işe yarıyor. Diğer taraftan bizi en çok ilgilendiren, evet, simülasyon ve analiz programları gelmekte. Tabii bu simülasyon analiz derken birçok başlık üzerine düşünmek lazım bunu. Devre modelleme, sistem modelleme, şebeke modelleme düşünmek lazım. Sistem analizi veya matematiksel analizler yapmak gerekebilir veya bu ihtiyaç ortaya çıkabilir veya elektrik elektronik tasarımı gibi konu başlıklarını düşünmek lazım. Bunların en meşhuru MATLAB, birçok iş ilanına çıkmakta, birçok üniversitede okutulmakta. Simulink, MATLAB'in altında bulunan e, Simulink dediğimiz e, simülasyon arayüzü, MATLAB'in altında çalışan bir arayüz, bir program diyebiliriz. Yine yaygın olarak kullanmakta. PSpice veya L T Spice adını verdiğimiz yazılımlar. Yine Flex, PSIM, Workbench gibi Yine meşhur elektronik tabanlı daha çok e, yapıları görmekteyiz. Tabii elektronik deyince elektronik ve güç elektroniği de orada belirtmemiz lazım. Easy Address dediğimiz AUDAX adını verilen, bu daha çok e, seslendirme, ses sistemleri, akustik yapılar üzerindeki bir yapı, e, analiz yapmayı sağlıyor. P S CAD, DIgSILENT, ETAP, Sincal ise daha çok şebeke modelleme, şebeke analizlerinde elektrik şebekesi, yani dağıtım veya iletim veya açık gerilim, orta gerilim gibi düşünmek lazım. Hatta yüksek gerilim gibi düşünmek lazım. İşte DIgSILENT ve P S CAD yine çok meşhur kullanılıyor. ETAP yine Amerikan programı, DIgSILENT Almanların programı. Sincal zaman zaman iş ilanlarında çıkmakta, e, Siemens'in programı. Bunun dışında iş ilanlarında pek görmemekle birlikte, yani aklınızda bulunsun diye alta koydum. Belki zaman zaman görebiliriz. E, Ecodial yine Schneider'ın, Simaris yine Siemens'in, P S S Elektrik yine Siemens'in, eDesign e, A B B'nin yine e, devre, şebeke, sistem modellemesi ya güç sistemi dediğimiz Power System üzerinde çalışan programları da aklımızda bulunduralım. İş ilanlarında pek rastlamadım son bir sene içerisinde. Elektronik kart programı, P C B adını verdiğimiz Printed Circuit Board adını verilen baskılı devre kartı, devre tasarımı ve simülasyona yönelik bir takım programlar hem analiz yapıyor hem de geliştirme ortamı size sunuyor. Altium Designer bunun içinde en meşhuru, iş ilanlarında çok çok yaygın olarak istenen en birinci bu program. Yanında zaman zaman iş ilanlarında Proteus'u görmekteyiz. P E S, bunu e, Mentor diye de geçiyor piyasada. Bunu şu an Siemens satın aldı. Siemens'in programı olarak gözükmekte. KiCad, Eagle, OrCAD gibi çok eskiden beri kullanılan yine P C B programları da zaman zaman iş ilanlarında görmekteyiz. Çizim programları, evet, bu da yine aslında konumuz elektrik, elektrik elektronik ama e, çizim genelde multidisipliner bir yapı veya koordinasyon gerektirebiliyor. Yani mimari proje, mimarlar, statik projeler, inşaat mühendisleri, mekanik projeler, makine mühendisleri ve daha sonra da elektrik mühendisleri, elektrik elektronik mühendisleri de elektrik kısmında devreye giriyor. Hepinizin üzeri bildiği üzere AutoCAD artık yani M S Office gibi AutoCAD artık rutin zorunlu hale geldi gibi. Bunu ya bileceğiz ya bileceğiz. Artık bu istememesi gerekir aslında. Her mühendisin bana göre bilmesi gerekir. Tabii ki AutoCAD'in hem genel kullanımı var, bir de elektriğe özgü AutoCAD Electrical zaman zaman iş ilanlarında böyle özelleştirebiliyorlar. Son zamanlarda bilhassa büyük e, alışveriş merkezi gibi, e, büyük toplu konut sistemleri gibi yerlerde kapsamlı lüks rezidans yapılarda Revit'te görmekteyiz. Çünkü üç boyutla çok güzel, yani bina tasarımını çok güzel ortaya koyuyor. E, Eplan çok yaygınlaştı son yıllarda. Artık iş ilanlarında çok sık görmekteyiz.
E, ELCAD zaman zaman çıkmakta, SolidWorks zaman zaman çıkmakta. SolidWorks'un yine Ethical, aslında SolidWorks e, üç boyutlu katı modellerini düşünüyor ama bizim mesleğimizde de zaman zaman kullanılmakta. Visio'yu da zaman zaman çok nadir de olsa iş ilanlarında görmekteyiz. Evet, bunları kullanabilen, e, işte mesela diyor Eplan'la çizim okuyabilen diyor e, ve Eplan'la çizim yapabilen, bu programı daha önce kullanmış olan, işte bu program hakkında bilgisi olan, bazen de çok detaylı bilgi istiyor, bazen sadece haberi olsun şeklinde iş ilanlarında görmekteyiz. Ve bu projede, bu pro-, programlarla çalışmış olması, bu programlarla elektrik projesi hazırlamış, çizmiş olması gibi özellikler istenmekte. Diğer taraftan SCADA programları, evet, bu biraz çok özel bir konu. Üniversitelerde çok yaygın değil ama iş ilanlarında biraz da son zamanlarda otomasyon konusu girince SCADA girmek zorunda. Uzaktan, kısaca şöyle, uzaktan gözlem ve kontrol. T I A e, Portal aslında bir program değil, bir arayüz, bir site, şey, program değil, platform aslında. Bir altyapı sağlıyor. Bunun üzerine siz C ile, işte başka dillerle buradan yazılımları, modellemeleri yapabiliyorsunuz. Simatic Manager veya Simatic diye geçer. Siemens'in yine çok yaygın bir programı. WinCC veya WinCC bazı yerde Flexible diye geçer. Yine sektörde çok yaygın, çok güçlü bir SCADA programı. Walter Citec, Schneider'ın yine zaman zaman iş ilanlarında görmekteyiz. A B B, A B B'nin satın aldığı bir, kendi bünyesine kattığı bir SCADA programı ama pek iş ilanlarında pek rastlamıyoruz ama aklınızda olsun diye buraya yazdım. Aydınlatma programlarına geldiğimiz zaman ise evet, en meşhuru DIALux. Üniversitelerde birçok yerde artık ders olarak gösteriliyor. Kursları var. Relux ona benzer eşdeğer bir yazılım. Bunlar aynı zamanda ücretsizdir. Tabii bu arada DIALux ve Relux'u tek başına değil de üç D Max gibi bir arayüz üzerinde eğer kullanırsak hem mimari altyapıyla birlikte çok daha etkin kullanma imkanı bulabiliyoruz. Ama üç D Max yani şart değil. Tek başına DIALux ve Relux'te şu an iş ilanlarında çıkmakta. Evet, GES kısa adıyla GES adını verdiğimiz Güneş Enerji Sistemleri programları son zamanlarda enerji konusu tüm dünyada ve ülkemizde en birinci madde. O yüzden de güneş sistemleri, güneş projeleri, güneş panelleri çok popüler hale geldi. İşte burada da iş ilanlarında en çok gördüğümüz programlar P V Sys, P V Sol ve SketchUp adını verdiğimiz yazılımları bilirsek ki iş ilanlarında çok çıkıyor son zamanlarda.
Bu büyük avantaj sağlayacaktır. Diğer program R E S, yani rüzgar enerji sistemleri programları. Bu da da en birincil sırayı açıkçası WindPro, yani WindPro ve WASP alıyor. Bunun yanında OpenWind, Global Mapper ve C F D adını verdiğimiz hesapsal akış dinamiği diye geçer. Yani C F D ve Global Paper daha çok e, analiz, yani mesleki olarak değil de daha farklı şekilde rüzgarın bir akışı var. O akışların analizi ve haritalandırmasında işe yarıyor. Ek bir yardımcı araç olarak devreye giriyor ve iş ilanlarında zaman zaman görmekteyiz o yüzden. Masaüstü yazılım geliştirme, evet, bu genelde elektrik ve elektrik elektronik mühendisliği programlarında açıkçası pek e, görmediğim bir yazılım diyelim program. Ama bilirsek iş ilanlarında son zamanlarda değil, uzun zamandır zaten çıkıyor. İşte Microsoft'un e, Visual Studio'su yine en meşhuru veya e, C tabanlı olan da var biliyor. Zaten C tabanlı gerçi bu da. E, Q, Qt Creator, LabVIEW, yine National Instruments'ın N I diye geçiyor kısa adıyla. Yine National Instruments'ın test standı var. E, Agilent V var. Lab Windows C V'si var. Bunlar hepsi genelde test ve ölçüm üzerine e, gelişmiş yazılımlar. Hem e, direkt kullanabiliyorsunuz veya kendiniz burada bir test sistemi kurup üzerinde modelleme yapabiliyorsunuz. Çok gelişmiş programlar. Bunun dışında son olarak katı ve yüzey modelleme. Evet, şunu söyleyebilirsiniz, ne işimiz var dersiniz burada. Ama son zamanlarda iş alanında çok nadir de olsa görmekteyiz. Elektrik ve elektrik elektronik mühendislerinden ANSYS F E M dediğimiz Finite Element Methods diye geçer. Sonlu elemanlar metodu bilhassa motor tasarımında, motor analizlerinde kullanıyoruz. Veya elektromanyetik alan konulu işlerde veya E M I veya E M C, yani elektromanyetik uyumluluk gibi yerlerde bu programlara ihtiyaç duyuyoruz. Genelde makine mühendislerinin konusu gibi gözükmekle birlikte bu başlıklar altında bizim bu mühendisliklerin de devreye girdiğini görmekteyiz. Maxwell ve COMSOL Multiphysics veya CATIA. CATIA daha çok, evet, biraz makineye daha çok ağırlık kayıyor ama bunları da eğer bilirsek, öğrenirsek kendimizi daha donanımlı bir mühendis olarak hazırlamış oluruz. Bu videonun sizlere faydalı olması amacıyla çektik. Hepinize başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere. Merhaba, bu videoda sizlere elektrik mühendisleri veya elektrik elektronik mühendisleri için iş alanında en çok aranan bilgisayar bilgisi ve program isimlerini vermeye çalışacağız. Bu en kapsamlı bir çalışmadır, Türkiye'de yapılmış. Evet, iş ilanlarında bu tür mühendislikler için tabii biz baz alıyoruz. X X programları konusunda işte ilgili, temel bilgi sahibi, bilgi sahibi, iyi derecede bilen, iyi derecede Bilgiye sahip olan, bilgisi olan, bilgili, iyi, hakim, en az birini bilen, işte A programı, B programı, C programını koyup bunlardan diyor en az birini bilen veya kullanan, tecrübeli, yani aslında deneyim sahibi, deneyimli, hepsi aynı kelime gerçi ama bu şekilde bunları görebiliyoruz. Yine benzer şekilde X, X, X programlarını kullanabilen, aktif olarak kullanan, iyi derecede kullanan, kullanabilen, etkin olarak kullanan, kullanabilen, kullanmaya yatkın ve benzeri yine kelimeleri, yapıları görmek mümkün. Yine eğer programın özelliği proje bazlı bir yapıya uygunsa X X programı ile proje yapmış, gerçekleştirmiş veya proje grubunda bulunmuş ve benzeri ifadeleri yine görebiliyoruz. Tabii ki elektrik mühendisliği veya elektrik elektronik mühendisliği baz olmak üzere yine benzer mühendislikleri de aynı iş ilanlarında görebiliyoruz. Tabii burada en önemli konu aslında elektrik elektronik mühendisliği kavramı iş ilanlarında araya and veya bizim Türkçe olarak ve, elektrik ve elektronik, bazen tire konabilir, bazen slash konabilir. Bu şekilde de geçebiliyor. Hatta bazı zamanlarda bazı iş ilanlarında veya yani elektrik mühendisliği veya elektrik elektronik mühendisliğini de görebiliyoruz. Elektronik diye bizim yine benzer bir Türkiye için konuşuyoruz. Mühendisliği bölümü var. Enerji sistemleri mühendisliği bölümü var. Daha çok rüzgar, güneş ve diğer enerji sistemleri üzerinde yoğunlaşmıştır. Kontrol otomasyon mühendisliği yine çok yakın benzer konular içermekte. Türkiye'de iki yerde var. Enerji sistemleri mühendisliği epeyce var. yirminin üzerinde üniversitede var. Elektronik ona yakın diyebiliriz. Mekatronik yine epeyce birçok üniversitede, belki yine yirminin üzerinde üniversitede görebilmekteyiz. Elektrik elektronik ise yüz civarı üniversitede bulunmakta. Elektrik mühendisliği ise altı üniversitede bulunmakta. O yüzden iş ilanlarında bazen e, mekatronik, elektrik, elektrik elektronik veya e, kontrol otomasyon mühendisi diye geçebilir. O yüzden bunları buraya aldım. Tabii de bunun yanında iş ilanlarında çok enteresan bir yapı gözükmekte. Yani bunlar mühendislik bölümlerinin isimleri. Bir de bunun yanında Ar-Ge mühendisi, test mühendisi, saha mühendisi, satın alma mühendisi, satış mühendisi, kalibrasyon mühendisi, kalite mühendisi, üretim mühendisi, proje mühendisi, bakım mühendisi, planlama mühendisi, şantiye mühendisi, sistem <laughs> mühendisi gibi ve benzeri daha birçok onlarca farklı isim altında ama e, sonunda mühendisi e, kelimesini görmekteyiz. Ve içine baktığımızda da işte evet, iş ilanındaki adı proje mühendisi. İçine baktığımız zaman özelliklerine, detaylı bilgiye işte diyor ki elektrik veya elektronik mühendisi diye geçebilir. O yüzden böyle düşünmek lazım. Şimdi gelelim programlara. Tabii ki bu programlar tamamen atmasyon değil, iş ilanlarında çıkan özellikler baz alınmıştır. Bakalım bilgisayar programlama dillerine.
Evet, C, C Number veya C plus plus, Visual C plus plus, bunu artık C bu tür mühendisliklerde artık olmazsa olmaz, birçok yerde istenen bir programlama dili. Bunun yanında assembly dediğimiz makine dili daha üst seviyede, biraz da gömülü sistem yazılımlarında çok e, kullanılan bir altyapısı vardır. E, Java yine çok popüler ve Python şu an son yıllarda çok e, ön plana çıkmış programa dili olarak bizim mühendisliklerde bunları istemekte işverenler diyebiliriz. Diğer taraftan yine herkesin yakinen bildiği Microsoft Office veya M S Office diye geçer kısa adıyla. Microsoft Office programları da çok geçer. Bazen e, belirtirler Excel'de iyi derecede olmak diyer mesela veya e, Microsoft Office programlarını bilen, hakim olan, kullanan gibi çıkar. Burada da en çok istenen Word, yazı, Excel, hesaplama tablosu, PowerPoint sunu programı, Outlook e-posta takibi, e-posta kontrolü, e-posta yani e-maillerimize baktığımız e, Microsoft'un bir yazılımı. Teams'te son yıllarda biliyorsunuz bu pandemi nedeniyle artık online iletişim, toplantı çok yaygınlaştı. Orada da bunları kullanabilen mühendisler aranma, aranma özellikleri var. Diğer taraftan evet, bizi en çok ilgilendiren kısımlardan bir tanesi burası, simülasyon ve analiz programları. Tabii bu da bu bir devre olabilir, sistem olabilir, şebeke modellemesi olabilir ve tabii aynı zamanda sistem analizi, matematiksel analiz veya elektrik elektronik tasarımı şeklinde düşünmek lazım. MATLAB bunların en başında gelmekte. Son yıllarda bilhassa çok aranmakta. Simulink simülasyon üzerinde yine MATLAB'in altında çalışan çok güçlü bir yazılım. PSpice ve L T Plus Spice adını verdiğimiz yine simülasyon, devre simülasyon programları aranmakta. PLECS yine devre simülasyon programı. PSIM yine zaman zaman ilanlarda çıkmakta. Hatta çoğu zaman şöyle geçer. İşte L T Spice veya P S veya PSIM e, bilen var mı? E, en az birini bilen, kullanan. Yani ama zaten bu programların yüzde doksan dokuzu birbirine çok benzer. Bloklar halinde konur, birbirine bağlanır. Çift tıklanarak blok içerisindeki istenen işte değerleri, ayarları, veriyi gireriz. Daha sonra da run edip yani çalıştırıp sonuçları değerlendiririz. Grafikler çıkarırız. Yani hepsi birbirine benzer. O yüzden ha, bazı şirketler ise özellikle diyor ki ben e, L T Spice istiyorum. Olabilir. Veya der ki ETAP istiyorum. Olabilir. Evet, Workbench'te zaman zaman çıkıyor. Aslında Workbench'i daha çok tek başına değil de e, ANSYS'te çok istiyorlar. ANSYS e, bir yine çok üst seviye bir program. E, Easy Address'te daha çok akustik yazılımlar, yani ses, tiyatroda veya amfilerdeki ses sistemlerinin modellemesinde kullanılan, zaman zaman iş ilanına çıktığı için buraya koydum. P S C A D, DIgSILENT, ETAP ve SINCAL, bu dördü ise daha çok şebeke modellemesi. Bilhassa e, tabii şebeke deyince şebekede sadece enerji dağıtım iletimi yok. E, güç elektroniği ekipmanları da oluyor tabii ki veya kontrol sistemi ekipmanları da oluyor. O zaman e, bunlara da ihtiyaç duyuyoruz. E, DIgSILENT Alman programı, işte ETAP yine Amerikan programı, SINCAL Siemens'in e, programı, e, piyasada yavaş yavaş artık iş ilanlarında görme imkanımızı buluyoruz. Ecodia Schneider'ın, Simaris yine Siemens'in, P S S yine Siemens'in, eDesign A B B'nin e, yine daha çok e, bazıları bazıları alçak gerilim, yani low voltage, bazıları middle voltage, M V diye geçer e, sistemlerde kullanabiliyorsunuz. Detaylarını burada anlatmıyoruz. O saatler, aylar sürer. O yüzden çok başlıkları vererek geçmeye çalışıyoruz. Bunları iş ilanlarında görmekteyiz. Diğer taraftan yine bilhassa elektrik, elektronik mühendislerini daha çok ilgilendiren diyebilirim. Zaman zaman iş ilanında elektrik mühendisi çıkabiliyor ama daha çok elektrik elektronik mühendislerini ilgilendiren bir yazılım başlığı var. Elektronik kart tasarımı, yani P C B, Printed Circuit Board diye geçiyor. Baskılı devre tasarımı. Tabii bunun yanında bu tasarım programları aynı zamanda sadece baskılı devre yapmıyor. Devre tasarım ve simülasyonu da kısmen yapıyorlar. İşte en piyasadaki en çok aranan, yani lider diyeceğimiz yazılım Altium Designer. Sonra Proteus geliyor, P E S. Bunu e, Mentor diyen de var. Mentor P E S diyen o eski adıyla. Şimdi artık P E S artık Siemens'te, yani Siemens'in yazılımı oldu diyebiliriz. Baskılı devre tasarımı konusunda güçlü bir yazılım. KiCad yine yavaş yavaş piyasada tutunmakta. Eagle çok eski program. OrCAD çok eski program. Yine bunlar da zaman zaman iş ilanlarında görmekteyiz. E, genelde eğer şirket e, bir şey belirtmemişse daha çok şöyle, şöyle geçiyor. İşte P C B tasarımı yapabilen diyor. Demek ki bunlardan bir tanesini kullanaya, kullanıyor olabilmek lazım. Bazısı diyor ki hayır, ben illa Altium Designer istiyor. O da olabilir. Ona göre düz, ama Altium Designer iş ilanlarının birçoğunda çok, yani en üst sırada her zaman istenir. Onu bilirsek herhalde çok daha güçlü bir hale geliriz. SCADA programları, evet, uzaktan gözlem ve kontrol adını verdiğimiz yazılımlar. T I A Portal, şu an aslında T I A Portal adı üzerinde portal, bir platform size sunuyor. Üzerinde yazılım geliştiriyorsunuz siz. Tabii burada C'de kullanabilirsiniz. Başka yazılımlarda Java'da kullanabilirsiniz mesela diyelim. Simatic yine Siemens'in, WinCC Siemens'in yine sektörde e, açıkçası e, lider yazılımlar. En çok iş ilanlarında çıkan kavramlar Simatic ve WinCC oluyor. Tabii bunun yanında Visual Citect yazılımı yine Schneider'ın, A V B, e, A V B'nin, e, bunlar da zaman zaman isteniyor. Yani veya işte SCADA veya H M I diye geçer. Human Machine Interface. E, bu konularda bilgili, yetkin, yazılım yapabilen dediği zaman işte bunlardan bir tanesini. Çünkü bazı şirketler de kendi yazılımını kullanabilir veya başka bir ülkenin yazılımını kullanabiliyor. İsim vermeden e, bunu belirtebilir. O yüzden ha, bunlara hakim oldum mu aşağı yukarı birbirine çok benzer. Biliyorsunuz burada yine protokoller var. Onu daha sonra çekeceğiz. Bu apayrı uzun bir konu. Diğer taraftan aydınlatma programları daha çok e, elektrik mühendisleri gibi gözükmekle, gözükmekle birlikte bütün hem elektrik elektronik mühendisleri de e, bu konularda programlarda etkin rol alabiliyor. Yani yine sektörde en çok kullanan Dialux, Relux'te hatta Calculux var. Philips'in kendi programı. Calculux'u iş ilanlarında pek görmemekteyiz ama kullanabilirsiniz tabii ki. Bunun yanında genelde artık aydınlatmayı tek başına bir hesaplama, e, calculation olarak değil de bir modelleme, yani bir sistem, bir evde işte lambayı yakıp sanki nasıl ışık veriyor, nasıl bir duruşu var e, gibi durumlarda mimarlarla birlikte üç D Max'ta belki bilirsek e, çok daha etkin bir yapıya kavuşabiliriz. Daha da güzel olur. Yani üç D Max pek aranmıyor ama buraya koydum. Nadiren istenebiliyor. Biraz da tasarımda daha ileri gitmek isteyen şirketler bunu tercih edebiliyor. GES adını verdiğimiz Güneş Enerji Sistemleri programları var. Bu da da e, sektörde artık çok program var. Yani yüz, yüz demeyeyim de onlarca program vardır ama e, P V Sys, P V Sol ve SketchUp bunların en meşhuru ve iş ilanlarında bunlar istenir. Şu ara e, iki bin yirmi iki yılı itibariyle GES e, bilen, yani bu programları bilen mühendise çok ihtiyaç duyuluyor. İş ilanlarında yoğun olarak görmekteyiz. Yine R E S var. O da rüzgar enerji sistemleri. Tabii aslında bu bir de H E S var. Hidroelektrik, ona burada pek girmedik. E, N E S de var. Nükleer enerji sistemleri var. E, hep bunlar bu şekilde. Bu da rüzgar üzerine. Evet. Wind Pro, WASP, e, OpenWind, Global Mapper ve C F D adını verdiğimiz Computational Fluid Dynamics. Yani bu C F D daha çok e, bir program değil de analiz sonuçlarını değerlendiriyor. Global Mapper aslında bir, hatta rüzgar demek ve güneş demek aslında biraz da harita bilgisi gerektiriyor ve o bize yani bir altlık olarak lazım olabiliyor. Ama Wind, Wind Pro ve WASP en çok yaygın kullanılan programlar ve birçok rüzgar şirketi de bunları kullanıyor. Diğer taraftan e, çok nadir e, iş ilanlarında görüyorum ama belki lazım olur. Biraz da ANSYS demiştim. ANSYS çok büyük bir program, çok detaylı bir program. Buna e, Finite Element Method adını verdiğimiz, Türkçesi e, sonlu elemanlar metoduyla daha çok ne diyelim işte motor analizlerinde, tasarımlarında veya e, E M C adını verdiğimiz veya E M A adını daha sonra yine bunları anlatacağız daha sonra.
Bu gibi analizlerde kullanıldığını, çok az da olsa zaman zaman bu tür işlerde elektrik veya elektrik elektronik mühendisleri arandığını görebiliyoruz. Bunun yanında CATIA da var. Ee, evet, CATIA'yı daha çok makine mühendisleri kullanıyor ama bazen belki lazım olur diye o da e, AutoCAD'in altında çalışan e, muhteşem bir katı ve yüzey modelleme programı. E, aklınızda olsun. Bu şekilde çok detaylı olarak e, bu tür mühendisliklerin piyasada hangi yazılımlara ihtiyaç duyduğunu anlatmaya çalıştık. Daha sonra daha farklı konularda görüşeceğiz. Hepinize üstün başarılar diliyorum.